Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Eğer daha önceden tanışmadıysak ben Bilge, Harvard MBA 2020 ve Boğaziçi Ekonomi 2016 mezunuyum. Bu kanalda eğitim, kariyer ve motivasyon hakkında içerikler paylaşıyorum. Eğer ilginizi çekerse aşağıdaki abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Bu videoda bana bu kanalı açtığımdan beri en çok sorduğunuz sorulardan biri olan üniversite stajlarından bahsetmek istiyorum. Ben üniversite hayatımın çok büyük kısmında staj yaptım arkadaşlar ve bu stajlardan da öğrenci bütçeme ciddi destek olabilecek paralar kazandım. Aynı zamanda tabii ki kariyer gelişimim için neyi isteyip neyi istemediğimi, nasıl bir yerde çalışmak istediğimi anlamak için de bana inanılmaz faydası oldu bu stajların. Ben üniversitedeyken arkadaşlar yaptığım stajlar ve freelance çalışmalar sayesinde aylık ortalama asgari ücretle 1000 euro civarında değişen bir skalada farklı aylık kazançlar elde ettim. Bazen 1000 euronun üstüne çıktığımda oluyordu. Şimdi bugünkü videoda ben sizinle bu stajları nasıl buldum, neler öğrendim, bana neler kattı gibi şeyleri paylaşmak istiyorum. Eğer merak ediyorsanız ve bu konu sizi heyecanlandırıyorsa bir beğen tuşuna basarak bana destek olabilirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi hemen ilk stajıma geçiyorum. Ben ilk stajımı birinci sınıfı bitirdiğim yaz Oerlikon isimli bir kaynak elektrot fabrikasında yapmıştım. Bu stajı nasıl buldum? Şimdi arkadaşlar ben size bu kanalda hiç yalan söylemedim. Bu konuda da yalan söylemek istemiyorum. Burası benim babamın iş yeriydi. Yani babamın çalıştığı firmaydı. Ve bu şirketin çalışanlarının çocuklarına staj desteği sağlamak gibi bir uygulamaları vardı. Ben de o nedenle bu uygulamadan faydalanmak istemiştim. Zaten bu arada bu iş benim torpille bulduğum ilk ve son işti. Torpille girdiğimi ben kendim bildiğim için kendime o kadar baskı yapmıştım ki mesela annemler böyle bir hafta falan tatile gitmişlerdi ve ay sonuna denk geliyordu. Ay sonları da muhasebe departmanında yoğun geçiyordu. Ben demiştim ki ben gelemem, müdürüme soramam bile, işte izin isteyemem falan. Dolayısıyla sonraki işlerimde araya hiç torpil sokmadım. Ben bu stajda ne yapıyordum? Faturalarla irsaliyeleri eşleştirip bunları muhasebe sistemine giriyordum. Yani oldukça operasyonel bir işim vardı aslında. Çok fazla böyle stratejik işte projeler üretelim falan bir iş değildi. Ama bence ilk deneyim olarak güzel bir tecrübeydi. Ben gerçekten çok fazla şey öğrendim. Mesela ilk defa sabahları servise binip işe gittim. Biliyorsunuz üniversitede öğrenciyken canınız istemiyorsa, kendinizi çok iyi hissetmiyorsanız falan dersleri ekebilirsiniz. Ama staj tabii öyle değildi. Onun dışında iş arkadaşlarıyla nasıl konuşmak lazım? İş arkadaşları birbiri arasında nasıl konuşuyor? Onları öğrendim. İlk gittiğimde çok garipsediğimi hatırlıyorum çünkü. Böyle her defasında bir şey söylemeden önce düşünüyordum. Şimdi bunu işte iş arkadaşına söylemek uygun mu değil mi falan.
Onlar biraz daha böyle doğallık kazanmaya başladı. Bir de bence belki de en büyük öğrenimim şu oldu arkadaşlar. Ben böyle muhasebe gibi departmanlarda uzun yıllardır çalışan artık müdür seviyesinde insanların o konudaki her şeyi bildiklerini sanıyordum. Ve bunun böyle olmadığını öğrendim. Müdürüm Özlem Hanım da eğer izliyorsa ona buradan kocaman sevgiler. Çok tatlı biriydi gerçekten ve mesela bir gün ona ben bir şey sordum. Bana dedi ki bilmiyorum. Ben de böyle şaşırdım. <laughs> Nasıl bilmiyorsun? Nasıl yani içimden dedim ki içinden hani nasıl bilmiyorsunuz? Siz bilmiyorsanız kim bilecek? Ama tabii dışımdan bir şey söylemedim. Zaten kısa bir duraksamanın ardından o dedi ki hadi gel bulalım. Sonra oturduk işte beraber, internetten baktık, birilerine sorduk falan. Günün sonunda o sorunun cevabını öğrendik. Ve mesela Özlem Hanım bana şey demişti, onu hiç unutmuyorum. Bu sistemler o kadar hızlı değişiyor ki zaten senin bunları herhangi bir anda hepsini bilmen mümkün değil. Bunu ne kadar erken kabul edersen, ne kadar çok şey bilmediğini ne kadar erken kabul edersen o kadar <laughs> özgüvenli, mutlu ve rahat bir şekilde çalışabilirsin demişti. Ve hani gerçekten tabiri caizse bu benim kulağıma küpe oldu. Gerçekten hayatın birçok alanında bence böyle yani bu durum. Bu arada ben bu stajdan asgari ücret almıştım arkadaşlar. Şimdi ikinci stajıma devam edelim. Dediğim gibi o Oerlikon'u ben birinci sınıfı bitirdiğim yaz yapmıştım ve ikinci sınıf boyunca çalışmadım. Çünkü Boğaziçi Ekonomi gerçekten ikinci senesi çok ağır, okuyanlar bilir. Böyle ikinci dönemin ortalarına doğru da yaz stajı aramaya başladım. Ama başvuru yapıyorum yapıyorum, dönen yok. Daha sonra biraz daha dolambaçlı bir yoldan şöyle bir staj bulmuştum arkadaşlar. Şimdi bir arkadaşım bir şirkette staj yapıyordu ve böyle bir haftalık falan operasyonel bir iş için bir kişilik iş gücüne ihtiyaçları vardı. Ben de demiştim ki tamam ben yaparım ve bir hafta 10 gün işte tam hatırlamıyorum ne kadarsa gittim orada çalışmaya başladım. Sonra orada Sinem diye çok tatlı bir yöneticiyle tanıştım. Böyle benim oradaki işim bittikten sonra hala buluşuyorduk falan. Daha sonra okulda bir işletme dersi için bizim bir şirketle görüşme yapmamız gerekti. İşte bu şirketin rakiplerine göre avantajları neler, dezavantajları neler, bu pazara neden girmiş falan filan gibi. Ben de Sinem'e mesaj attım. Dedim ki böyle böyle senin şirketinle görüşebilir miyiz? O da dedi ki ben iş değiştiriyorum, gel yeni şirketimle görüş. Ve ben böylece görüşmeyi ayarlamış oldum. Ve ikinci sınıfta da staj yapmak istediğim için ve dediğim gibi torpilsiz bir şekilde bulmak istediğim için birazcık ekstra özen göstererek o görüşmeye gittim. İşte o şirket neler yapıyor mesela onu araştırdığımı hatırlıyorum. CEO ile görüşmüştük biz. CEO'nun geçmişi neler, geçmişte neler yapmış onlara baktığımı hatırlıyorum mesela gitmeden önce. Ve görüşmede de bunları böyle azıcık aralara serpiştirdim ve görüşmemiz çok güzel geçti. Sonra da konu bir şekilde işte stajyer arıyoruz, staj yapmak ister misine geldi. Ve ikinci stajımı da bu şekilde kapmış oldum.
Bu şirketin adı Momento arkadaşlar. Bir startup, yani yeni kurulmuş bir şirket. Ben oradayken yaklaşık 10 kişilik bir ekiptik. Hatta belki daha azdık. Nasıl bir şey yapıyorduk? Bu bir deneyim hediye etme servisiydi. Yani sevdiklerinize çiçek almak, çikolata almak yerine deneyim alabileceğiniz bir hizmetti. Deneyim derken de şunu kastediyorum. Bütçenize göre bir paket seçiyordunuz. Mesela mini paket vardı. Onun içinde mesela 2 kişilik bir yemek, 1 saat masaj, 1 saat dans dersi gibi daha küçük bütçeli deneyimler vardı. Paketler büyüdükçe mesela 2 kişilik 4 gece bir otel tatili ya da işte İstanbul'da helikopter turu gibi daha yüksek bütçeli seçenekler de vardı. Peki ben bu şirkette ne yapıyordum? Açıkçası her şeyi yapıyordum arkadaşlar. Startup'ın zaten en güzel yanlarından biri bence o. Yani çok fazla deneyiminiz yoksa çok fazla şeyi bir anda öğrenebiliyorsunuz. Ama hatırladığım hani en net yaptığım şey şuydu. Pazar araştırması yapıyordum. Dünyada benzer şirketler nasıl hizmetler sunuyor, nasıl farklılaşıyorlar? Bunlara bakıyordum ve bu pazar araştırması doğrultusunda haftalık bir newsletter yayınlıyordum. Yani gördüğüm farklı şeyleri küçük bir gazetecik haline getirip onu e-mail yoluyla şirkette çalışanlara dağıtıyordum. Ama dediğim gibi sadece tek yaptığım iş bu değildi. Birçok farklı işi yapıyordum diyebilirim. Bu stajın bana en büyük katkısı bir startup'ın nasıl çalıştığını görmek oldu bence. Özellikle yani bir yaz önce staj yaptığım fabrikayla karşılaştırıldığı zaman çok daha küçüktü. İş tanımları çok daha belirsizdi. Kariyer yolları çok daha belirsizdi. Ve bu stajım sayesinde ben ikisini çok rahat bir şekilde karşılaştırabilir bir hale geldim. Bu arada bu stajda da asgari ücret almıştım. Burada da yaklaşık 2 ay falan staj yaptıktan sonra 3. sınıfın başında 3. stajıma başladım arkadaşlar. Bir yatırım bankasında çalışmaya başladım. Bu stajı nasıl buldum? Bu stajı Facebook'ta Boğaziçi'nin kariyer sayfasında buldum ve dedikleri şekilde işte özgeçmişimi hazırlayıp oradaki kontak kişisine mail attım ve daha sonra mülakat yaptık. Yanlış hatırlamıyorsam 2 kişiyle mülakat yapmıştım. Böyle genel olarak hem işte motivasyonlarımı sorduklarını hatırlıyorum. İşte neden böyle bir işe başvurmaya karar verdin gibi. Hem de genel olarak böyle ekonomi konusunda konuştuğumuzu hatırlıyorum. Mesela Türkiye'nin gayri safi milli hasılası ne kadardır gibi şeyler sormuşlardı. Peki bu yatırım bankası ne iş yapıyordu? Genel olarak geniş bir çalışma alanları vardı diyebilirim. İşte portföy yönetimi, benim görüştüğüm departman oydu. M&A, şirket birleşmeleri, satın almaları, borç yönetimi gibi farklı alanlarda faaliyet gösteren bir yatırım bankasıydı. Ben burada neler yaptım? Şimdi portföy yönetiminde kompleks finansal ürünler vardı. Bir kısmını biz yeni çıkarıyorduk şirket olarak.
Onları tanıtan böyle işte one pager dediğimiz bir sayfalık tanıtım metinleri, tanıtım broşürleri hazırlamıştım. Ya da işte sıkça sorulan sorular el kitapçığı hazırlamıştım. Bir de web sitesi yeniden tasarlanıyordu. O konuda da işte en iyi yatırım bankalarının web siteleri nasıl, biz nasıl bir şey yapmak istiyoruz, müşterilere ne anlatmak istiyoruz gibi böyle detaylı bir çalışma yapmıştım. Peki bu stajdan ne öğrendim? Genel olarak yatırım bankacılığı hakkında çok fazla şey öğrendim. Tahvil nedir? Nasıl fiyatlanır? Opsiyon nedir? Nasıl fiyatlanır? Gibi böyle finans dünyası hakkında bayağı bir şey öğrendim diyebilirim. Bir de benim bu şirketteki deneyimim bayağı olumsuzdu. O deneyimimi anlattığım bir videoyu da yukarıya bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi tekrar anlatmayayım. Ama genel olarak şunu söyleyebilirim ki nasıl bir lider ve nasıl bir insan olmak istemediğimi o şirkette çok iyi öğrendim. Burada ne kadar kazandım? Burada da yaklaşık asgari ücretten bir tık fazlaya geliyordu. İşte haftada 2 gün giderek, tam hatırlamıyorum ama işte yani haftada 5 gün gitsem asgari ücretin bir tık fazlası oluyordu diyebilirim. Ve dördüncü iş tecrübem Yandex. Sanırım McKinsey ile beraber bana en çok sorulan iş tecrübem. Ben Yandex'e 3. sınıfın başlarında başlayıp bu bir önceki anlattığım işe başladıktan yanlış hatırlamıyorsam bir iki ay sonra başlayıp yaklaşık 2 yıl falan Yandex'te freelance olarak çalışmıştım. Evden yaptığım ve istediğim saatlerde çalışabildiğim bir iş olduğu için aynı anda hem okulu hem yarı zamanlı bir stajı hem de Yandex'i beraber götürebiliyordum. Peki bu işi nasıl buldum? Bu işi benim arkadaşlarım yapıyordu arkadaşlar. Bir tane bilgisayar mühendisi bir arkadaşım vardı. İlk onda görmüştüm açıkçası ve demiştim ki ben de başvurabilir miyim? Hani ben bilgisayar okumuyorum ama çok teknik bilgi gerektiren bir iş mi falan gibi sormuştum. O da demişti ki yo, başvurabilirsin. Sonra o bana kontak kişisini paylaştı ve ben işte mail attım. Daha sonra bir mülakat yoktu yanlış hatırlamıyorsam ama bir deneme süreci vardı. Yandex biliyorsunuz bir arama motoru ve ben de Yandex'te arama sonuçlarını optimize eden, arayıcılara, kullanıcılara en iyi sonuçların çıkması üzerinde çalışan Yandex çalışanlarından bir tanesiydim. Burada işte karşıma şöyle şeyler geliyordu. Mesela sandalye, kullanıcı sandalye aratmış. Onun için hangi sonuçları göstermek en mantıklı? Mesela IKEA Türkiye'nin sayfası mantıklı olabilir. Sandalye resimleri mantıklı olabilir. Ama muhtemelen İsveç'te IKEA'nın genel merkezini göstermek mantıklı olmaz gibi böyle bir optimizasyon yapıyorduk. Ben bu işten yanlış hatırlamıyorsam Erasmus videomda bahsetmiştim. Ve ondan sonra bana bayağı bir kişi işte artık böyle bir iş yok mu falan gibi mesaj attı. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok yani. Gerçekten size keşke daha fazla yardımcı olabilsem. Ama şöyle bir şey hatırlıyorum. Zaten ben işte 2 senenin sonunda artık mezuniyet yaklaşırken ayrılmaya karar verdiğimde Yandex bu ekibi yavaş yavaş küçültmeye başlamıştı. Ve biliyorsunuz hani bu anlattığım şey bayağı manuel bir iş. Yani Google'ın mesela ben bunu böyle yaptığını çok fazla sanmıyorum açıkçası. O nedenle onlar da artık tamamen makine öğrenmesi, tamamen ileri analitik modellere geçmiş olabilirler. Ama eminim ki hani bu olmasa da başka freelance işler vardır. Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar, kulağınız delik olsun. Arkadaşlarınızla bu konuları bol bol konuşun. Arkadaşlardan bence gerçekten çok fazla şey çıkabiliyor. Peki ben bu işten ne öğrendim? Açıkçası arkadaşlar ben Yandex'e başlarken hani para kazanayım diye başlamıştım. Çok fazla böyle bir şey öğrenme gayesinde değildim. Hani rahat bir şekilde iyi para kazanılıyor diye başlamıştım. Ama şu anda mesela kendi üzerinde çalıştığım iş için web sitemi arama motorunda nasıl yukarılarda çıkarabilirim, nasıl ilk sonuçlardan biri olabilir, bu konuyu biliyorum mesela. Gerçekten hayatta öğrendiğiniz bir şeyin <laughs> nerede işinize yarayacağı hiç belli olmuyor. Son olarak ne kadar kazandığımı da söyleyeyim. Minimum adette yaparsam 300 euro gibi bir şey alıyordum. Ama ben genel olarak aylık 500 euro civarında kazanıyordum. Birazcık fazla yapıyordum. Ya da işte mesela tatile gideceksem ya da bir şey almak istiyorsam o ay biraz fazla yapıp 1000 euro falan da aldığım oluyordu sadece Yandex'ten. Ve gelelim üniversitede yaptığım son staja. Ben son stajımı 4. sınıfı bitirdiğim yaz Unilever'de yapmıştım arkadaşlar. Genel olarak biliyorsunuz işte Unilever gibi, P&G gibi şirketler birçok üniversite öğrencisinin staj yapmak istediği, çalışmak istediği şirketlerdir. Ve bu stajlar o nedenle oldukça rekabetin yoğun olduğu stajlar oluyor. Genelde mesela 1. 2. sınıflarda çok fazla bu stajlardan kabul alan olmaz. 1. 2. sınıfta biraz daha işte küçük, daha az bilinen yerlerde staj yaparak bence ancak buralarda daha sonra staj yapmak mümkün oluyor. Genelde zaten o küçük yerleri beğenmeyen, o yaşta staj yapmayanlar daha ileriki zamanlarda bu büyük şirketlerde çok fazla staj yapma imkanı bulamıyorlar. O nedenle çok fazla tecrübeniz yoksa bir yerden başlayın. Peki ben Unilever'e nasıl, nereden başvurdum? Unilever'in oldukça standartize, profesyonel bir başvuru süreci vardı. İnternet üzerinden başvurdum. Bayağı bir soruları vardı. Onlara uzun uzun cevap yazdığımı hatırlıyorum. Daha sonra bir mülakata davet edilmiştim. Direkt müdürüm olan kişiyle, daha doğrusu müdürüm olacak olan kişiyle görüşmüştüm. Behavioral dediğimiz tarzda bir mülakattı. Yani genel olarak daha önceki tecrübelerin üzerinden sana sorular soruyorlar. Ne gibi sorular? Mesela işte takım çalışmasında karşına çıkan bir engeli nasıl çözdüğünü anlat gibi gibi. Ben de bu şekilde bir mülakat yapıp bir ay kadar bir süre içinde olumlu dönüş almıştım. Bilmeyenler için kısaca söyleyeyim bu arada. Unilever bir hızlı tüketim malları şirketi. İçinde eminim hepimizin evinde olan çok fazla marka barındırıyor. Omo, Yumoş, Algida, Knorr, Elidor, Dove markalardan sadece bazıları. Ben Unilever'de müşteri yönetimi departmanında çalışmıştım arkadaşlar. Benim beraber çalıştığım marka Migros'tu. Biliyorsunuz süpermarketler bu tip işte Unilever gibi şirketlerin müşterisi oluyorlar. Siz önce mallarınızı Migros'a satıyorsunuz. Daha sonra Migros son tüketiciye ulaştırıyor.
Bir de tabii ben 2014'te staj yaptım. O zamanlar online da bu seviyede değildi ve Migros Unilever'in en kıymetli müşterilerinden bir tanesiydi. Ben bu departmanda yaklaşık 12 haftalık proje bazlı bir staj yapmıştım. Projemin konusu mağaza tipi bazlı asortman optimizasyonuydu. Peki bu ne demek? Asortman dediğimiz şey bir mağazada listelenen ürünlerin çeşitleri. Yani düşündüğünüz zaman mesela küçük bir Migros'ta sergilenen çeşitlerle büyük bir Migros'ta sergilenen çeşitler yer kapasitesi nedeniyle çok farklı oluyorlar. Ben de bu konuda bir çalışma yapmıştım. İşte tek M'li Migros'larda hangi ürünleri sergilemek mantıklı, 2 M'li Migros'larda hangilerini sergilemek mantıklı, hangi ürünleri listeleyelim, hangilerini listeden çıkaralım gibi böyle analitik bir çalışma yapmıştım aslında. Peki bu stajdan ne öğrendim? Bu stajdan gerçekten çok fazla şey öğrendim arkadaşlar. Bu benim ilk defa global bir şirkette çalışma tecrübemdi ve o dönemde demiştim ki evet, yani ben global bir şirkette çalışmak istiyorum. İnsan kaynakları süreçleri çok daha güzel işliyor. O anlattığım olumsuz deneyimden de sonra gerçekten hani global bir şirkette çalışmak istediğime emin olmuştum o zaman için. Onun dışında analitik model yapmayı öğrendim. İlk defa bir Excel modeli yaptım. Çok güzel koçluk aldım. İşte bütün Excel formüllerini öğreten bir müdür vardı, Çağlar Bey. Ona da buradan <laughs> teşekkür ederim. Bir de sanırım ilk defa Unilever'de yapmıştım. Üst düzey yöneticilere sunum yapmıştım. O da gerçekten çok güzel bir tecrübeydi. Hani üst düzey yöneticiler neyi merak eder? Bunu böyle çok iyi anlıyorsunuz. Zaten bu mesela McKinsey'de de çok çok işime yarayan bir kazanım olmuştu. Unilever'de bu arada benim deneyimim bayağı pozitifti. Unilever'e kesinlikle başvurmayı düşünüyordum. Ama ben staj yaparken en azından şöyle bir süreç yoktu. İşte staj yaptın, evet seni beğendik, sana tam zamanlı teklif veriyoruz gibi bir durum yoktu. Şöyle bir süreç vardı. Staj olumluysa tekrar başvuru yapman gerekiyordu. Tekrar bir grup mülakatlı böyle uzun bir sürece girmen gerekiyordu. Ama staj deneyimin olumsuzsa direkt eleniyordun. Yani o sürece tekrar giremiyordun. Benim stajım olumlu geçmişti ve ben aslında tekrar başvurmayı düşünüyordum. Ama daha sonra fikirlerim değişti. İşte McKinsey'e başvurdum. Dedim ki McKinsey olmazsa başvururum. Sonra McKinsey olunca da tekrar Unilever'e başvurmamıştım. Ama bence gerçekten çok keyifli, çok şey öğrendiğim bir 3 aydı. Son olarak ne kadar kazandığımı da söyleyeyim Unilever'den. Yaklaşık 2 asgari ücret almıştım arkadaşlar. O zamanlar aynı zamanda Yandex'te de çalışıyordum. Tam Erasmus'a gitmeden önceki yaz staj yapmıştım Unilever'de. Ve o nedenle benim için gayet <laughs> finansal anlamda rahat bir yazdı. Bol bol para biriktirmiştim Erasmus'ta harcamak için. Benim üniversitede yaptığım stajlar bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Umarım faydalı bulursunuz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız ve faydalı olabileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.